Diyarbakır'da kaybolan 8 yaşındaki Narin Güran'ın cansız bedeni 19 gün sonra dere yatağında bir torbanın içinde bulunmuştu. Narin Güran'ın cansız bedeninin bulunmasının ardından tüm Türkiye'de olduğu gibi Elazığ'da da toplumun her kesiminden tepkiler devam ediyor. Son olarak Elazığ'da taksicilik yapan Umut Şener hem çocuk cinayetlerine dikkat çekmek hem de çocuk katillerine idam gelmesini talep etmek amacıyla aracının arka camına bir afiş astı. Narin Güran'ın vahşice öldürülmesi olayının kendisini oldukça üzdüğünü söyleyen taksici Umut Şener, bu tür elim olayların bir daha yaşanmamasını istedi.
Yani Diyarbakır'da Narin kardeşimizin katledilmesiyle ilgili, yani gerek Narin kardeşimiz gerek ondan önceki yine kız kardeşlerimiz, çocuklarımız, bunlarla ilgili bir farkındalık yaratmak için aracımızın arkasına bu reklamı yapıştırdık. Yani gerçekten üzücü bu olaylar. Bu olaylar karşısında yani insanın adeta yaşamaya artık bir hevesimiz bile kalmadı inanın. Yani bu gibi olayların artık son bulmasını istiyoruz.
Küçük çocukların yerlerinin mezarlık değil okul sıraları olduğunu belirten Umut Şener, bir kız çocuğu babası olarak bu suçlara karışan kişilerin idamla yargılanmasını istediğini kaydetti.
Yani çocuklarımız ölmesin, onların ait oldukları yer okul sıraları, yani mezarlık değil ya da toprak değil. Ben de bir kız çocuğu babası olarak yani bu suça teşebbüs edenlerin direkt idamla yargılanmasını, en ağır cezalarını almalarını istiyorum. Bunun için bir farkındalık yaratmak isterim aslında.